Merhaba.
Merhaba.
Yeniden İzimizi Kaybetmeyin de bu sefer daha heyecanlı ve beni de coşkulandıran eşimle birlikte bir programımız var. Mezun olduğum İzmir Atatürk Lisesi'nin 134. Pilav Günü'nde çok güzel görüntülerle ve sohbetlerle karşı karşıya kalacaksınız. Çünkü bir insanın mezun olduğu okulun ruhu olması, o okulun taşıdığı o geleneksel yapı gerçekten kimliğine, kişiliğine çok etki yapıyor. Ben de İzmir Atatürk Lisesi'ni gerçekten mezun olduğum her sene, her sene daha da kıymetini daha da anlayarak içimde hissediyorum. Güzel bir program olacak diye düşünüyorum.
Evet. Atatürk Lisesi'nin mezunlarının buluştuğu bu pilav gününden yola çıkmışken ben çok kısa bir çağrı yapmak istiyorum izleyicilerimize. Mezun olduğunuz okullarla ilgili buluşmalara, hani pilav günü olur, başka bir şeyle simgeleştirilir, gitmeye çalışın. Çünkü hakikaten insan yaşlandıkça geriye baktığında o yaşanan anıların ne kadar kıymetli olduğunu anlıyor ki okul anıları, okul arkadaşlıkları ve dostlukları da hiçbir zaman unutulmuyor, yeri doldurulmuyor.
Evet.
Evet çocuklar, kolay gelsin. Duayenlerimizden Hasan da burada.
Vay vay Hasan'ım benim.
Kardeşim benim.
Merhabalar.
Merhabalar çocuklar, kolay gelsin.
Hem adaşım hem meslektaşım.
<laughs> Görüşürüz. Evet. Gel bakalım. Şimdi şu an çok değerli dostum Bülent Bulut'un standı önünde eşiyle beraber güne başladık. İhale mezunu yazarlar kitaplarını imzalıyor ve bu da başkan. Geçen başkan, evet. Duayen Efe Ergin abimiz de yaklaşıyor. Yok yok, geldi geldi. 91 yaşında amcamız. Onu da Efe abiyle beraber oturtacağız.
Ay ne büyüksün.
Efe Erginer. Şu an dostlar, evet. Merhaba abi.
Müşteri bulalım, satalım bunları.
Müşteri mi?
Allah razı olsun.
Bak çok güzel bak. Kaç. Aynı mezunlar birbirine sahip çıkıyorlar.
Evet.
Sınıfta da aynıymış. Efe abi.
Bunu kerhaneye götüremedim.
Abimizi devamlı. Benim <laughs> sınıf arkadaşım, ünlü muhasebeci, mali insan.
Merhaba. Çok yoğunum.
Biz de öyle bak, şimdi ben standı kurdum.
Tamam.
Yürüyüş yapıyoruz mu? Gidiyoruz mu?
Gidiyoruz.
Ha? Beraber mi gidiyoruz?
Ben gelemeyeceğim herhalde.
Yanımdaki Savaş, kadim dostum. Yıllardır beraberiz. Güzel adamdır. Dost adamdır.
Dostlarımız bitmesin. <laughs> Hiç bitmesin dostluklarımız.
Demokrat adamdır. Evet, evet, seviyoruz ve bu süreçte okulumuzu yalnız bırakmıyoruz.
Hep beraberiz.
Herkese sevgilerimizi sunuyoruz. İyi ki Atatürk Liseliyiz, değil mi abi?
Eyvallah.
Evet, öpüyoruz. Şimdi de duayen arkadaşım Kemal.
Estağfurullah.
Kamil Avukat Kemal.
Sonra bu çekimleri biz de edinebilecek miyiz?
Tabii ki izimizi kaybetmeyin.com diye eşimle beraber bir YouTube sitemiz var. Orada hocam hepinizi bekliyorum.
Ha, tamam, teşekkür ederiz.
Gezi, kitap, kültür ve edebiyat üzerine.
İzimizi kaybetmeyin.
Evet, evet. O anlamlı güzel yürüyüşümüz başladı. Şu an Atatürk anıtına doğru elimizde bayraklar. Coşku dolu, aynı ruhla 134 yıllık kökü olan bir okul. Her eğitim kurumuna nasip olmaz.
Ses, cihaz kontrol. Ses deneme 1 2.
Verme. Dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan. Şüheda.
Biz bağlıyız gönülden sevgili lisemize. Bugün tuttuğumuz yol inkılabı yolunda yaşadık Genç nesiller bize. Yarının ümitleri, genç nesiller bize. Bize iman veriyor, hür vatanın hür sesi. Ebediyen var olsun İzmir Atatürk Lisesi. Bize iman veriyor, hür vatanın hür sesi. Ebediyen var olsun İzmir Atatürk Lisesi.
Evet, yürüyüşümüzü yapıp okulumuza dönüyoruz. Geleneksel pilav günümüz. Kemal heyecanla pilavı bekliyor. Kendisi acıktım Hasan dedi. Yanında ayran var mı? Pilav var mı? Evet, evet. En eski duayenlerden. Evet, evet. Efe abi onun yanında kendini genç hissediyor. Evet. Faruk amcamız geldi. O Namık Kemal'li ama ruhu Atatürk Liseli. Can Ciğer başkanımla beraber.
Yan yanaydık hep ya.
Hep yan yana.
Adem Güler'i tanıyor musun?
Faruk amcam.
Adem Güler operatör. Namık Kemal'lidir o da profesör.
Biliyorum, biliyorum. Tabii.
Benim yakın arkadaşım.
Tabii.
Sezgincim.
Oturalım.
Gelin böyle lütfen.
Başkanım gel.
Şöyle oturalım bence.
Gel. Evet, gel. Faruk amca bir şey istiyor musun? Evet, evet.
Bir fotoğraf rica edebilir miyim?
Tabii.
Bitirenler, mezun olanlar hepsi sahip çıkıyor. Gördün mü?
Elimizden geldiğince sahip çıkıyoruz.
Biz de İzmirli olarak yani her zaman
Sen de 91 yaşında buraya geldin oturuyorsun işte. Bu bir güç, bu bir eylem.
Göksel Bey.
Sen de hoş geldin. 91 yaşında mezun.
Merhabalar. Yeni mezun olun çekmemiz lazım.
Evet.
Yeni mezunlardan mı?
Evet, yeni mezun. En yeni.
Gençler. Bu da okul bak. Bu da Atatürk Liseli, bu da. Evet. İkisi yan yana. Çok güzel bir an değil mi bu? Çok güzel. Şu cepheden de alayım.
Meslektaşımı görmek hoşuma gidiyor.
Sizinle aynı fakültedeymiş, oradan hatırlıyormuş.
Evet. O da güzel bir şey.
Sizden bir sene evveldi.
Ben 49 mezunuyum.
Hayır. Fakülteden bir sene evvel. İlhamilerin falan sınıfında olmak.
Oturmak ister misiniz? Sandalye vereyim mi beraber? Oturmak ister misiniz?
Oturmak ister misiniz? Yok, hayır.
Genç onlar. Kitap imza gününde canımız, ciğerimiz, dostlarımızla beraberiz. GoPro.
Geldim.
İzimizi kaybetmeyin.com.
Ertuğrul hocam değil mi?
Bülent Ertuğrul.
Daha yaklaştırma artık o kadar.
Doğru. Sen daha tecrübelisin tabii kameralara.
Yağmurlar göğün üstüne, güneşte demlenir senin çayını, yüreğimden süzer öyle veririm. Ben seni kendime sakar sokarım. Siz de şimdi. Ben seni ciao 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 geçenler diyecek merhaba. Merhaba ey güzel çiçek, geçenler diyecek merhaba. Merhaba ey güzel çiçek.
Şu an Mehmet Ali Eldaş hocama öğrencileri olarak uğramaya gidiyoruz. Bülent de geliyor. Kendisi öğretmenimiz. Hocam bizim kıymetlimiz. Çok değerli Mehmet Ali Eldaş hocamı da çekiyoruz. Hocam merhabalar. Merhabalar. Kendisine buradan sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Nasılsınız hocam? İyisiniz?
İyiyim, sağ olun. Teşekkür ederim.
Satışlar nasıl gidiyor hocam?
İyi, idare ediyoruz.
Gayet güzel. Oğlum geleceğiz köyüne, geleceğiz. Bu adam var ya, dağlarda yaşıyor, dağlarda.
Eğleniyor muyuz İzmir Atatürk Lisesi? Bir kıvılcım düşer önce, büyür yavaş yavaş. Bir bakarsın volkan olmuş, yanmışsın arkadaş. Dolduramaz boşluğunu ne ana ne kardeş.
Öğretim Genel Müdürlüğü'nce hazırlanan Tarihi Yüz Lise adlı kitapta belirtildiği üzere okulumuzun ilk müdürü tarih coğrafya öğretmeni Abdurrahman Bey 1890 yılında 7 yıllık idade olan okulumuzu İkinci Meşrutiyet'ten sonra 1910 yılında dönemin Milli Eğitim Nazırı Emrullah Efendi zamanında sultani olmuştur. Sultani olduktan sonraki dönemden itibaren İzmir'in işgaline kadar eğitim öğretim hayatına devam eden okul, İzmir'in işgaliyle beraber öğretime ve eğitime ara vermiştir. 9 Eylül 1922'de İzmir'in düşman işgalinden kurtarılmasıyla ülkenin yeniden dirilmesi ve ayağa kalkmasıyla 1922-1923 eğitim ve öğretim yılında okul lise olmuştur. İzmir Erkek Lisesi, İzmir 1. Erkek Lisesi adlarını alan okul, 1942 yılında İzmir Atatürk Lisesi adını almıştır. Ancak burada önemli bir anekdot var. Gazi Mustafa Kemal Atatürk okulu 1932 yılında ziyaret ettiğinde okulun ismi İzmir Atatürk Lisesi değildir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk 32 yılında geldiğinde okulumuzda bir sınıfın dersine girerek, matematik dersine girerek bir ders boyunca matematik ve matematiğin güzelliği üzerine konuşmuş ve matematik dersi vermiştir. Bu da önemli bir tarihi andır. Bunu da anmadan geçmek istemedim. Okulun mezunlarından Rıdvan Nafiz Bey, lise olduktan sonra okulun ilk müdürüdür. Birazcık okulumuzla ilgili tarihi bazı anekdotları paylaşacağım sizle. Bunları paylaşırken de çok kıymetli, değerli abim Yaşar Aksoy'un kitabından da faydalanacağız. Kendisi de bu konularda özellikle İzmir sevgisine kitabı İzmir'i Sevme Sanatı hatta yani kitabın ismi. İzmir'in önemli liselerinden, tarihi liselerinden birisi olan İzmir Atatürk Lisesi'nin başlangıcı çok önemli, özellikle bizlerin sevgiyle ve saygıyla anacağı şeylere sahip. Mesela Burhanzade Abdurrahman Hilmi Bey'i anmak istiyorum. Okulun ilk müdürü ve kurucularından Burhanzade Abdurrahman Hilmi Bey İstanbul'da özellikle eğitim almış. Konya Ermenek doğumlu. Kıbrıs'ta coğrafya öğretmenliği yapıyor ve sonra yolu İzmir'e düşüyor. Burhanzade Abdurrahman Hilmi Bey çok çabalıyor. Bahsettiğimiz dönem Osmanlı dönemi. Türklerin eğitimde bir kademe atlaması için elinden geleni yapıyor. Ve bu mücadelesi 1882'de çok güzel bir okulla, idadiyle Türkleri buluşturuyor. Ama süreç biliyorsunuz çok hızlı ilerliyor. Okulumuzun eski binası, eski adliye binasıdır. Şu an yıkılmış olan. Bu adliye binasında çok değerli insanlar yetişiyor.
Kemeraltı'nın girişinde oluyor değil mi?
Evet, evet.
Evet.
Tabii savaş süreci, o süreç devam ettiğinde bir süre sonra işte o savaş sürecinde okulumuzun bir sınıfının, bir döneminin kaybolduğu dönemler yaşanıyor. Savaştan sonraki süreçte de eski Rum Kız Lisesi olan şu anki eğitim yapılan yere okulumuz taşınıyor. O anlamda da gene çok değerli insanlar yetişiyor. Bunları da mesela buradan okumak istiyorum. Mesela Cumhuriyet kuruluyor ve önemli bir kelimedir. Cumhuriyeti yöneten kadroların 1/3'ü Atatürk Liseliydi. Mustafa Necati, Vasıf Çınar, Raşit Galip gibi ilk Kuvayi Milliye bakanları çok değerliler. Şükrü Saraçoğlu ile Şemsettin Günaltay gibi Kemalist başbakanlar bizim lisemizden. Kazım Orbay ve birçok Genelkurmay'da çalışan Genelkurmay başkanları bu listeye dahil edilebilir. Bu yuvanın Ahmet Haşim, Mahmut Esat Bozkurt, Yusuf Ziya, Halit Ziya Uşaklıgil, Bıçakçızade Hakkı, Selim Sırrı Tarcan, Behzat Bilgin, Hakkı Ocakoğlu gibi öğretmenleri vardır. Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Halil Menteşe, Münir Birsel, Süleyman Ferit Eczacıbaşı, Doktor Behçet Uz, Hulusi Alataş, Hacim Çarıklı, Behçet Uz, Münir Birsel, Ahmet Tahtakılıç, Necati Cumalı, Samim Kocagöz ve Salah Birsel, Atilla İlhan, Ahmet Adnan Saygun, Profesör Avram Galanti, İlhami Sancar gibi daha sayamadığımız, özür diliyorum sayamadıklarımız için nice ünlü kişi Atatürk Lisesi çıkışlıdır. Bu tarihi kuşak tıpkı Galatasaray Lisesi ve Robert College gibi Türkiye'nin temel taşları olmuşlardır. Ve bu konuda benim bir önerim de Burhanzade Abdurrahman Bey'in Anafartalar Caddesi'nin arkasında bir yerde herhalde evini yeni mezun veya birçok arkadaşımızın ziyaret etmesidir.
Evet.
Hatta oğlu şöyle bir şey yazmış, okursan.
Tabii. Bir yine Yaşar Aksoy'un İzmir Sevgisi kitabında yer alıyor bu anıda.
Burhanzade Abdurrahman Bey'in torunu Necdet Özbelge, senin de dediğin gibi aynı zamanda Yaşar Aksoy'un da baba dostuymuş.
Evet, evet. Evet. Kesinlikle.
Dedesini şöyle anlatmış. Dedem doğduğu Ermenek'ten kopup Darül Muallim'i bitirmiş ve coğrafya hocası olmuş. Mezarı kayıp olan dedem yaşamının en büyük hizmetini İzmir İdadi ve Sultanisini kurmakla yapmıştır. Emekli olduktan sonra eski bit pazarında kırtasiye dükkanı açmış ve sonra İzmir Polis Müdürü ve Belediye Reis Muavinliği yaparak 1919'da vefat etmiştir. Allah rahmet eylesin.
Cennet mekanı olsun. Öğretmenler birçok insandan daha şanslı. Çünkü ektikleri çiçeklerin ve ektikleri tohumların bir yurdun, bir vatanın gidişine yön vermelerini görebiliyorlar. O yüzden öğretmenlerimizi buradan biz kendi öğretmenlerimize dahil saygılarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz.
Evet, saygılarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Emeği geçen tüm öğretmenlerimize.
Biz böyle daha ayakları yere basan, ne diyeyim, daha gezi formatında bir şey ayarladık. O yüzden keyif alacağınızı düşünüyoruz. Ve ben eşimle birlikte canım lisem İzmir Atatürk Lisesi'ne nice nice pilav günleri diliyorum. Ebediyen var olacaktır İzmir Atatürk Lisesi diyorum.
Evet, ben de ebediyen var olacaktır İzmir Atatürk Lisesi güftesini.
Programımızın birinci bölümü burada sona eriyor. Aynı zamanda okulumuzla ilgili eski bir yazı dizisinden de bahsedeceğimiz güzel bölümler de olacak. O nedenle görüşmek dileğiyle diyorum ben.
Evet, Atatürk Lisesi ile ilgili başka bölümlerimiz de olacak. Atatürk Lisesi mezunlarının buluştuğu 134. Pilav Günü'nde iyilik peşinde koş muydu?
Evet, iyilik peşinde koş sevgili Pelin ve arkadaşlarım.
Evet, İyilik Peşinde Koş adlı çok hoş bir sivil toplum çalışanlarıyla karşılaştık. Onlar hep bir iyiliğin peşinde koşuyorlar. O geliri o ihtiyacı olan kişilere veriyorlar. Onlarla yaptığımız kısa bir konuşmaya da yer vereceğiz.
Çok değerli insanlar.
Onları sizlere tanıtacağız. Ayrıca benim amcam Faruk Perşembe, Yüksek Kimya Mühendisi Faruk Perşembe de Atatürk Lisesi mezunu. Kendisi 1931 doğumlu, 91 yaşında ve o gün pilav gününe gitti, geldi. Kendisiyle de hem Atatürk Lisesi anılarına dair hem de yaşamına dair kısa bir belgeselimizi size ilerleyen aylarda paylaşacağız. Hoşça kalın, tekrar görüşmek dileğiyle.
Görüşmek dileğiyle.